Herkese merhaba. Bir dolar TL videosuyla karşınızdayız. Öncelikle dolar TL 7.45 civarlarını gördü ve oradan bir kar satışıyla aşağı yönlü hareketini bugün için yapmış olarak gözüküyor. Aşağı yönlü harekette 7.42'lere kadar test edilmiş olarak gözüküyor. Şimdi burada iki tane detay var. Yani şu 3 kere üzerinde kalmaya çalıştı. Bu dördüncü denemesi. Yeşil trendin üzerinde kalmaya çalışmasının dördüncü denemesi. Alt destek noktası her seferinde çalıştı ve yukarı yönlü taşımayı sağladı ve kırılmadı. Ve son dönemde yine Merkez Bankası'nın faiz kararının beklendiği bir dönemde yukarı yönlü hareketini yavaş yavaş başlatmış olarak gözüküyor. Ama yine kritik olan şu, bunun üzerinde kalıcılık sağlayabilecek mi? Yani şu nokta daha önce 4 kere denenmiş, bu dördüncü deneme ve 4 kere de başarılı olamamış olarak değerlendireceğiz. Tabii değer olarak yukarıda olarak görüyorsunuz ama mantık olarak aynı mantık geçerli olarak gözüküyor. Şimdi bu mihvalde devam edersek Merkez Bankası'nın dün analiz toplantısı vardı ve o analiz toplantıda bir beklenti vardı. Ama Merkez Bankası'nın başkanının yine açıklamaları bir önceki açıklamalarla paralel olduğu için dolar TL'nin yükselişini engelleyemedi. Yani yukarı yönlü hareketini devam ettirdi. Şimdi benim gördüğüm değerlendirmelerden birkaç durumdan bahsedeceğim. Öncelikle Ankara'da pandeminin coştuğunu görüyoruz. Bunun sebepleriyle ilgili fikirlerimi söyleyeyim. Birincisi, ekonomik krizin etkilerinden bunalan vatandaş, iş adamı ve diğer kesimler Anadolu'nun her yerinden bir şekilde Ankara'ya gidiyor ve çözüm arıyor kendisine. Yani banka borcuna çözüm arayan çiftçi gidiyor, esnaf gidiyor, iş adamı gidiyor ve baktığımızda Ankara şu an pandeminin merkezi olmuş durumda. Bu bize neyi anlatıyor derseniz, aslına bakarsanız Ankara'nın da şu an ekonomik krizi daha derinden hissettiğini, yani vatandaşın ona hissettirdiğini anlıyoruz diyelim. Neden böyle düşünüyorsunuz derseniz, biraz Ankara bu olaya nasıl olsa geçer gözüyle bakıyordu. Yani nedir? Ekonomik kriz bir şekilde bu 3 ay sonra atlatılır. Faizleri indirdik. Faizleri indirdikten sonra toparlanma olur. Pandemide biraz azalma olur ve tekrar yolumuza devam ederiz. Önümüz açılır diye düşünüyordu ama Ankara'nın beklediği gibi olmadı. Pandemide azalma olmadı. Dünyada pandeminin bitme süreci henüz belirgin değil. O yüzden bir oyalama süreci içerisine girdik. Burada kritik olan şu, müjde ekonomisi dememin sebebi de şu. Şimdi her Merkez Bankası'nın faiz toplantısındaki bu ay 24'ünde bu faiz toplantısı bir müjde mi bekleyeceğiz? Yani sanki oyalama olsun diye ya da o dönemde doğalgazı bulduk, tamam. Geçen ay doğalgazla atlattık. Bu ay nasıl bir müjdeyle atlatacağız bu faiz artırmamayı ve oyalama sürecini merakla izliyorum. Çünkü oyalayarak bu işin olmadığını görüyoruz ve aynı şekilde vatandaşın Ankara'ya bu kadar akın etmesinin ardından da Ankara'nın ekonomik krizi daha sıcak hissettiğini düşünüyorum. Biraz daha Geri planda tutma çalışmalarının da işe yaramadığını görüyoruz. Ve bu devam ettiği sürece de bir şekilde önlem almak zorunda kalacaklar. Ankara'nın planı şu, diyor ki ben diyor faizleri düşük tutayım, ekonomi canlansın. O arada bir şekilde dünyada da dengeler yerine oturur. O döneme kadar ben oyalayayım diye düşünüyorum. Zaten diyor faiz diyor benim elimde bir silah. İstediğim zaman kullanırım. Yani böyle bir mantıkta baktığı için faiz artırımına her seferinde geri planda duruyor. Ama şöyle bir gerçeklik de var. Faiz bir şekilde kullanmadığınızda da cezasını enflasyon olarak, dolar olarak ödüyorsunuz. Yani sonuç itibariyle oyalama sürecinin sona ermesi gerekliliğini fark edeceklerdir diye umut ediyorum. Ama aklımızda da şöyle bir şey kalsın. Yine Merkez Bankası'nın faiz kararının olduğu günlere yakın bir müjde duyma ihtimalimiz yüksek. Ama nasıl yönde olur, ne olur onu tabii ki kestirmek zor. Çünkü bir oyalama taktiği içerisinde gittiğimizde artık aşikar. Çünkü Merkez Bankası Başkanı'nın dün ekonomiyle ilgili yaptığı açıklamalarda halen bir faizle ilgili bir söz söylememiş olması yine 24'ünde de benzer sonuçlarla karşılaşacağımızın intibasını veriyor diyelim. Bir diğer buradan olaya geçelim. Bu da nedir? Dolar TL'de benim kendi sistemimdeki durum. Ben şurada pozisyonu aşağı yönlü oynamaya başladım. Burası kaç? 7.39 seviyesi. Kaçı bekledim? 7.05'i bekledim ve halen aynı mantıkta devam ediyorum. Şu an için pozisyonlarımı kapatmadım ve yukarı yönde bunu sağlayacak harekette sarı ortalamanın üstüne çıkması gerekir. Henüz onu da çıkamadığını görüyoruz. Şu anda aşağı yönde bir baskı olmadığını da görüyoruz. Yani herhangi bir şekilde aşağı sert bir hareketi görmüyoruz. Normal gün içi 7.42'ye kadar bir gevşeme oldu ama onun da geçerliliği çok büyük bir değer ifade etmedi. İç datalarını da kontrol edelim. Herhangi bir değişiklik var mı ve aşağı yöndeki sinyal var mı derseniz 60 dakikalıkta şu yeşil ortalamanın kestiğini görüyoruz ama onun net bir sinyal olarak karşısında durmadığını söyleyelim. 120'ye baktık, 180'e baktık ve 240 dakikalıktaki durum. 240 dakikalık durum şunu söylemiş. Diyor ki 7.26, 7.42 önemli destek. Onun üzerinde kaldığı sürece 7.50'ye kadar hareketini sürdürebilir diyor. Ama genel olarak baktığımızda önümüzde bir direnç var. O da 7.50. Benim bu özellikle 7.50'nin ve bu fiyatlara yakın yerlerin olduğu yerlerde ben dolar TL'de yeteri bir doygunluk olduğunu düşünüyorum. Yani buralardan itibaren artık gevşeme gerekliliğini düşünüyorum. Tabii bu genel olarak yaptığım analizde yukarı yöndeki hareketi söylememi engellemez. İlk başta da anlattığım durum geçerliliğini koruyor. O durum hangisi onu bir tekrarlayalım.
Şuradaki gerçekler, yani eğer 7.41'in üzerinde ya da 7.40'ın üzerinde kalıyorsa hala yükseliş trendini korur. Eğer 7.40'ın altındaysa tekrar aynı kanala düşer ve düşüş kanalının içerisinde tekrar kendisine yer bulur. Burada 3 kere denedi. Bu dördüncü denemesi. Yani başarılı olup olmayacağının hala bir garantisinin yok ama neyi sağladı derseniz yavaş yavaş şu 7.03'ten itibaren 7.50 hamlesinin kademeli de olsa gerçekleşebildiğini sağladı. Yani yukarı yönde 7.50'ye doğru yaklaşıyor ama eder fiyat değeri olarak bence 7.50, 7.40 buralar uygun eder fiyatlardır. Bundan sonraki süreçte Dolar TL'de aylık olarak baktığımızda ise 7.30 seviyesinin önemli bir seviye olduğunu görüyoruz. Yani bunun üzerinde kaldığımız sürece bir tehlike, yukarı yönde bir tehlikeyi ifade ediyor. Bu da bizi aşağı yukarı 8 TL'lere kadar geri götürebilecek süreci yaratıyor. Yani burada dikkat edilmesi gereken nokta 7.30'un üzerinde ne kadar süre kalıcı olacağız. Eğer kalıcı olacaksak karşımızda bir riskle karşı karşıya kaldığımızda söylemek mümkün. Burada takip edeceğimiz süreç bu. Faiz artırımında ne kadar gecikirsek bunun olma olasılığı o kadar artar. Yani burada önemli olan faiz artırımının, yani Merkez Bankası'nın faiz kararının her faiz zamanı geldiğinde özellikle ötelenmesi şeklinde bu ay yapmayalım, gelecek ay yapalım, bu ay olmazsa önümüze bakalım şeklinde giderse maalesef böyle bir sonuçla karşılaşırız. Ben 7.30'u önemsiyorum. 7.30'un altı ve üstü ayrı bir dünya olarak önemsiyorum. Şu an itibariyle, bu ay itibariyle üstündeyiz ama gelişmeleri elbette ki takip ediyorum. Yukarı yöndeki hareketlerde şu anda 7.50'nin üstünü beklemiyorum ama aşağı yöndeki hareketlerde de Merkez Bankası'nın faiz kararına pür dikkat bakan bir piyasa şeklinde beklediğimizi söylemek mümkün önümüzdeki süreçte ve genel olarak özellikle Yunanistan'la ve Avrupa Birliği ile yaşadığımız sorunlarda da birer adım geriye gitmiş olarak görüyoruz. Yani baktığımızda gerilimin azalması yönünde bizim kendi politikacılarımızdan da sinyaller geliyor. Ama Yunanistan gerilimi bu sefer tırmandırmanın eşiğinde. Tabii ki Doğu Akdeniz'deki bizim haklarımız elbette baki ama sonuç itibariyle de dünya ile savaşacak da halimiz yok. Yani gerçekçi olmamız lazım. Artık gerçek politikalar üzerinden gitmemiz lazım. Bir şeylerin ötelenerek çözüme kavuşacağı mantığından uzaklaşmamız lazım. Gerçeğe ne kadar yaklaşırsak çözüme o kadar yaklaşırız. Görüşmek üzere.